Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün 12 Mayıs 2021 Çarşamba. Gram altın fiyatı. Alış 491 lira 82 kuruş. Satış 491 lira 86 kuruş. Çeyrek altın fiyatı. Alış 789 lira. Satış 811 lira. Yarım altın fiyatı. Alış 1567 lira. Satış 1622 lira. Tam altın fiyatı. Alış 3006 lira 32 kuruş. Satış 3065 lira 63 kuruş. Cumhuriyet altını fiyatı. Alış 3112 lira. Satış 3159 lira. Ata altın fiyatı. Alış 3217 lira. Satış 3315 lira. 14 ayar altın fiyatı. Alış 268 lira 39 kuruş. Satış 322 lira 27 kuruş. 18 ayar altın fiyatı. Alış 342 lira 91 kuruş. Satış 343 lira 24 kuruş. 22 ayar bilezik fiyatı. Alış 441 lira 66 kuruş. Satış 472 lira 74 kuruş. Ons altın fiyatı. Alış 1834 dolar. Satış 1834 dolar. Umarım bol kazançlı bir gün geçirirsiniz. Sizler de altın fiyatları ile ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük altın fiyatlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.